Ee, şimdi bizi sizin ortanca oğlunuz Emrah aramış.
Evet.
Emrah annesiyle konuşmak istiyormuş.
Heh.
Bu bir şeyde yoktu yani. Ben bir anda şu an, şimdi bunu görüyorum. Annemle konuşmak istiyorum diyor Emrah. Bir anne oğlu bir baş başa bırakalım mı? Bir herkes sussun. Emrah annesine ne diyecek ben de merak ediyorum. Emrah, konu...
Alo, Fulya Hanım sesim geliyor mu?
Em... Geliyor sesin ablacığım. Buyur söyle annene.
Ee, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim sağ olasın. Annenle konuş.
He. Ya şimdi ben o yayındakilere bir şey söylemek istiyorum da. Şimdi benim babam, yani orada benim hiç adım da geçmez. Fark ettiyseniz ortancıl hep bir yere atılır.
Evet ben de şey hiç duymadım.
Bir abimi yüceltirler, bir kardeşimi yüceltirler. Benim zaten doğuştan omzum soğuk. Beni hiç sevmediler onlar.
Doğru.
He, <clears throat> bizim yurtta kalma
Kimler sevmedi ya?
Annem annem gizli
mevzumuzu anlatayım önce. Dinliyor musunuz?
Ha, bir dakika, seni kimler sevmedi Emrah?
Ya bizi ana tarafı sevmedi. Beni evlatlık bile verdiler yani.
Anne tarafı.
Tabii.
Gürbüz Nergiz'e sattılar dedim ya, onu söylüyorsun.
Ay, ay.
Hala yalan söylüyor, hala yalan söylüyor.
Emrah konuş.
Hala yalan deme. Ben ben sekiz yaşındaydım.
Hala yalan söylüyor. Hala yalan söylüyor.
Ben sekiz yaşındaydım. İyi dinleyin. Benim babam gurbete giderdi, çalışırdı. Benim babam gecesini gündüzüne katardı. Bak evimizde hiçbir şey eksik değildi. Ben biliyorum ben. Madem babam o kadar kötü bir adamdı. Neden yani? Niye? Mahkeme zaten şimdi hep kadına destek veriyor. Çocuğu kadın alır. Neden o almamış? Anlatabiliyor muyum? Bizim yurtta kalma mevzumuz da şöyle oldu.
Sen.
Allah
Biz okumak istedik. Dinliyor musunuz?
Dinliyoruz.
Biz Kur'an kurslarında okuduk. Babam da bilerek saldı bizi Kur'an kurslarına. Ana baba sevgisini öğrenin. Dininizi, kitabınızı öğrenin diye. Benim babam kötü bir adam değildi. İçki içmezdi. Annemi dövmezdi.
yalan, hep yalan.
Ben konuşmayayım dedim iki gündür ama konuşturmayın beni.
Hep yalan.
Emrah.
Hadi, hadi ben yalanım. Kardeşim de mi yalan?
E,
Abim askerde diye bağlanamıyor. O da mı yalan?
Emrah.
Efendim?
Ahmet olmadığı için zaten babam, Ahmet olmadığı için baban zaten bundan faydalandı. Ahmet olsaydı bunların hiçbirisi olmazdı.
Sen bir Rahime bir durur musun? Bir durur musun Rahime?
Ha.
Rahime bir dur. Emrah sen çok acı bir şey söyledin. Ben ortanca çocuğum. Beni hiç sevmedi zaten annem.
E hep benim omzum soğuk oldu.
Hatta bir birisine vermek satmak istem, ya bunu buna girmek istemezdim ama oğlum buna bir dakika.
Fulya Hanım. Fulya Hanım.
Sen buna şahit mi oldun? O zaman kaç yaşındaydın? Ne yaşadın?
Ya şöyle söyleyeyim. sekiz dokuz yaşındaydım. Satma mevzusu yok. Önce şunu söyleyeyim. Para mevzusu yok.
Neydi?
Tamam, ben annemi de kötülemiyorum, babamı da kötülemiyorum. Ben şimdi ikisine de şey diyorum. Benim ikisine de saygım var, sevgim var.
Hı.
Kim, annem de kimden korkuyor bilmiyorum. Ama şu an bir telefonuna bakar yani. Ben yirmi bir yaşındayım. Bir telefonla gider alır gelirim.
Kimse de önüme geçemez. O Mahmut denen oradaki şahıs diyor ki ben diyor çocuklarına baktım senin üç ay dört ay. Yalan söylüyor. Bizi tamam eve beş ekmek getirdi ama burnumuzdan getirirdi. Her gün dayak yerdik. Her gün dayak yerdik. Köpek atardı salardı üstümüze. Yalan mı?
Babam dövmedi mi?
Bizi, bizi ayağı üstüne dikerdi.
Babam bir gün hadi de ki oğlum.
Emrah, Emrah.
Bana de ki babam bir gün fırçanın sapını senin kafasına vurup da Ahmet'ten kanatmadı mı?
Efendim?
Yalandı bunu. Ha?
Ya babam ne zaman dövdü?
Babam fırçanın sapıyla senin kafana, benim orada vicdanım.
Ya ben hatırlamam.
Sizin için ben kavga ederdim. Sizin için dövüşür, sizin dayağınızı ben yerdim. Hadi yalan de.
Ya
Tamam, dayakçı adamın eline niye bıraktın üç tane çocuğu Rahime? Ben de sana bunu soruyorum.
Bizi neden dövmüyor o zaman?
Madem psikopattı bu adam, niye üç çocuğunu bu psikopatın elinde bıraktın o zaman? Bana bunun açıklamasını yap yahu.
Bazen
Beni inandır. İnanmak istiyorum sana.
mahkeme kararı, mahkeme kararı ona verdi. Bana vermedi mahkeme kararı ona. Hiçbir anne istemezdi böyle olmasını.
Mahkeme şiddet yanlısı bir babaya velayet vermez.
Evet.
O kadar mantıksız, o kadar
alo bir şey söyleyebilir miyim?
Verdi. Ne yazık ki verdi.
tutarsız konuşuyorsunuz ki.
Alo.
Evet, tutarsız konuşuyorsun.
Benim durumum yoktu. Bir gelirim olmadığından o, o
Dayakçı babaya mahkeme çocuğu vermez.
De üçünü birden.
aldı. Ben mahkeme günü bile
Fulya'cığım üçünü birden verir mi?
Üçünü birden.
ben tokat yemişim. Mahkeme günü, boşanma günü bile tokat yedim ben.
Rahime bir durur musun? Ben daha çok e, şimdi Emrah'la konuşmak istiyorum. Emrah, sen en son anneni ne zaman gördün?
Şu an ben şu an ben trafikteyim.
Emrah, sen en son anneni ne zaman gördün?
En son annemi ne zaman gördüm?
Kaç yaşındaydın yani?
En fazla on yaşındaydım.
on yaşındaydın.
Çünkü niye biliyor musunuz? Görmek istemediler ki. Ben giderdim, abimle ben köye giderdim yazın. Tamam mı?
Hı hı.
Abimi çağırırlardı, beni çağırmazlardı. Niye? Beni.
Neyse?
Ya burada herkes bağlansın söylesin. Beni sevmezlerdi ne bileyim ya.
Beni sevmiyorlardı diyor.
Babana benziyorsun diye beni, beni babama benziyorum diye sevmediler.
Ay yapma ya.
Ya. Babam bugüne kadar çalmadı çırpmadı. Çalan adam neden Nevşehir'i terk edip İstanbul'da gurbette çalışsın ya?
Çalan adam gariplikle böyle çocuk ortaya çıkarmaz yani.
Çalan adam niye İstanbul'a gelsin gurbete? Nevşehir'de çalamıyor mu?
Emrah, bir şey sorabilir miyim ablacığım sana?
Buyurun.
Ee, şimdi seni baban büyütüyor ya.
Evet.
Sizi nasıl büyüttü? Bana samimiyetle söyle. Bu adam nasıl bir adam?
Babam bizi nasıl büyüttü biliyor musunuz? Bizi bir kere anamızı aratmayacak şekilde büyüttü. Bir kere. Ben var ya onun ayaklarını öperim, ayaklarını. Bir kere bizi kimseye muhtaç etmedi. Bizi, biz Kur'an kursuna gitmek istedik. Bizi Kur'an kursuna verdi. Biz istedik onu da zorla vermedi. Biz Kur'an kursunda büyüdük. Dinimizi, kitabımızı, ana baba saygısını öğrenelim diye verdi bizi Kur'an kursuna. Bizi asla düşman etmedi.
İlk önce ben
Emrah pek on beş yıldır on beş yıldır peki anne annesizsin.
ben Kur'an kursuna yazdırdım biliyor musun?
Rahime bir dakika sana söz vereceğim. Peki babana sormadın mı? Benim annem nerede? Ben en son annemi on yaşında gördüm. Bu kadın nerede? Biz niye annesiziz diye sormadın mı?
Ya nerede? Nerede? Ya Fulya Hanım.
Sorduğunda ne cevap verdi sana?
Fulya Hanım.
Dinliyorum.
Yani yanlış anlamayın.
Köpek bile istenmediği yerde durmaz. Ben nerede olduğunu bilsem neyi bilmesem neyi.
Yani istenmediğini hep hissediyor muydun Emrah?
İstenmedim ki diyor.
Yani hep hissediyordun.
İstenmediğimi tabii biliyorum. Ya ben istenmesem evlatlık verilmem. Ben kaçtım geldim babama.
Ben Emrah şunu söyleyeceğim sana.
Baba dedim böyle böyle.
Biz tabii para karşılığı değil ama evlatlık verme olayı nasıl oldu onu bir anlatır mısın?
Ya nasıl oldu? Ben şu an hayat falan hatırlıyorum onu. Okuldan çıktık. Çantalarımız sırtımızda. Üç, üç kardeş gittik. Kadın geldi. Beni beğendi. Aldı götürdü beni. Üstümüzü giydirdi. Başımızı giydirdi. Gittik bir tane eve. Kaymaklı'da. Ondan sonra etim sütüm eksik olmadı. Ama eksik olan tek ana baba sevgisiydi.
Bir dakika, ne kadar kaldın evlatlık verildiğin yerde?
Bir hafta on gün falan kaldım. Her şeyim vardı ya, her şeyim vardı. Ama ana baba sevgisi yoktu.
So- sonra ben gittim bu aldım geldim.
Sonra siz aldınız.
Kardeşlerim, kardeşlerimi özlüyordum.
Ben İstanbul'daydım ama ben İstanbul'daydım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.